Bu acil bir videodur. Bitcoin'de bir hareketlenme oldu. Ne yapıyor? İşte dün bir yeşil mum yaptı. Bugün de yeşil mum yaptı. üç beyaz asker. bir, iki, üç. Üçüncüyü de belki yarın yapabilir. Ama gaza gelmemek lazım. Ha, tabii burada formasyon hani yukarı kırdı gibisinden dört saat diye bakalım. Böyle mu geldi, çıktı ve ondan sonra yukarıya yönlü hareket yaptı. Hani sanki şu akümülasyon bölgesi dip yaptık böyle bir ikili. Tekrardan yönümüz yukarı uçacağız. Ama muhtemelen bakın şu şuradaki gibi devasa bir kırmızı mumun eli kulağında. Şu bölgelerden yüz doksan bin dolar, yüz seksen beş bin dolara malı toplayanlar iki yüz on bin dolar, iki yüz şuralara gelir mi bilmiyorum. Yukarıda çünkü dirençler var. Bakın yirmi bir seviyesine iğne atmış, düşmüş. Şimdi tekrardan yukarı yönlü ataklar yapmaya çalışıyor. Onun üstünde yirmi bir yedi yüz elli, yirmi iki beş yüz seviyesi var. Bakın yirmi iki beş yüz seviyesi önemli. Ondan sonra şu bölgelerde, ya şu görüntü normalde <clears throat> global konjonktür böyle olmasa mükemmel bir görüntü. Yani şurada devasa sıkışmalarda yukarı atmış ve bu yukarı atmalarda bir iki tane güzel yeşil mumla kapatmış iki gün üst üste. Buradan yoluna devam eder. Süper bir bull run başladı gibisinden bir görüntü olurdu eğer global konjonktür böyle olmasaydı. Ama bu şu anda tamamen bir satım fırsatı. Buralarda alanlar için satım fırsatı, malı tutmayacaklardır. Kafasına vuracaklardır. Çünkü dolara dön- dönmeyi tercih edeceklerdir. Ayı piyasasında kar cebe yakışır. Hemen malı okuturlar. Elinize verirler yani. Şuralardan alıp yukarıdan güzel karları yaptıkları zaman ayı piyasası hold piyasası değildir. Ayı piyasasında en ufak hareketlerde malı boşaltma, karı cebe indirme hareketleri bol bol görülür. Muhtemelen yarın şu bir overbought sinyali verir, aşırı alım. Oradan da kafasına vururlar. Şöyle haşırttı blackboard kırmızı bir mumla geldiği yere geri döner. Muhtemelen haftalığa bakalım, işte bu aylıkta kalmış bir haftalığa bakalım. İşte haftalıkta da şöyle bir yukarı yönlü hafta açılır açılmaz işte iki gün oldu. Mum yaptı güya. Aylığa bakalım. İşte aylıkta şu, bu ayın kapanışına daha zaten bugün, bu ayın, bugün ayın yirmi altısı, daha dört ya da beş gün var. Yani bu <clears throat> şurada işte aylıkta bir ters çekiç gibi bir şey var. Güya bir dip formasyonu bununla beraber Güya işte buradan dönecek ama dönmeyecek muhtemelen, çünkü bunların hepsi, şu hareketler falan hepsi boğa tuzağı. Hiç aldanmamak gerekiyor. Yani nedir ya kısa vadeli hareketlerde, onunla ilgili de videolar yapayım ben. Yani kısa vadeli hareketlerde vur kaç sinyalleri falan. Yani nedir bakın, Ethereum'da bin üç yüzden bin altı yüzler güzel bir, aslında bunlar güzel hareketler. Burada iki yüz günlük geliyor. Burada da üstünde bakın şu bin yedi yüz seviyesi oldukça önemli. Niye? Çünkü hem bir direnç hem de iki yüz günlük ağırlıklı ortalama geliyor. Hızlı geçeceğim. Bakın AVAX da kendi çapında yukarıya doğru ama o da henüz elli günlüğü de kıramamış. Doge enteresan bir hareket yaptı. Bakın Doge'de bir şimdiden overbought'a geldi. Doge'de de geçmişte gördük bakın bu hareketleri. Dogecoin diyorlar. Ben Doge diyorum. Yani hızlı geçiyorum. Litecoin, bakın Litecoin de şurada bayağı yukarı doğru iğne atmış ve tekrardan vurmuşlar kafasına. Bu da iki yüz günlüğe doğru acaba hareket altmış dört seviyesine doğru yapabilir mi? Yarın bilmiyorum. Burada Bitcoin'in kafasına ne zaman vuracaklar? O önemli. Ethereum Classic'te keza bakın dün bugün böyle yukarı yönlü hareketler yapıyor. Yeşillerle yoluna devam etmeye çalışıyor. Daha ama elli günlüğün falan hepsinin altında. iki yüz de burada. Yani sonuç itibariyle Bitcoin'i biz baz alıyoruz. Bakın yirmi bin sekiz yüz yeşil, iki yeşil, üçüncü yeşil, ondan sonra haşırt kırmızı olma ihtimali. Ya yarın da yeşil yoluna devam edebilir. Yani şu bölge iyice overbought olana kadar. Ondan sonra da çok güzel bir shortlama fırsatı verir. Ha nedir? Bu trade'leri yapabiliyorsanız zaten ne ala da benim videolarım şu aşamada daha çok orta ve uzun vadeli görüntü ve konjüktür hold yapmak için uygun mu değil mi yatırım için gibisinden. Şu bölgede hani trade açısından şu yukarı kırdıp kapandığı zaman zaten şu elli günlüğü de kırdığı zaman sıkışmayı yukarı attığı anda trade için, kaldıraç trade için uygun hareketler ama biz burada kaldıraç trade sinyal analizi yapmıyoruz. O bambaşka. Onda zaten vadeyi kısaltmak gerekiyor. Bakın kısaca hemen bir trade analizi de yapalım. Şöyle bir bizim kabaca destek çizgimiz varsa eğer ki burada da iğne atmış. Bu şu anda bir trade analizidir. Bakın böyle, böyle şurada da iğne atmış. İkinciyi de yapıştıralım. Böyle bir kanal olmuş gözüküyor. İşte bu kanalda ne görüyoruz peki? Aşağıda bakın bir negatif uyumsuzluk. Saatlikte.
Düşüş var, yükseliş var. Nedir? Bu şu görüntüde şu kanalı aşağı kırdığı anda short. Trade analizi bu şekilde yapılıyor. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de dört saatlikte R S I'da bir sinyal yok. Yatay gözüküyor. Yani nedir? Yukarı çıkarken bu overbought bölgesinde yataya bağlamış. Bu negatif uyumsuzluk değildir. Bu böyle yataya bağlayarak devam edebilir ama şeyde saatlikte net bir negatif uyumsuzluk görüntüsü var. Bu da, da bu da daha kısa vadeli trade analizi. <clears throat> O tarz analizlerde zaten şu bölgelerde saatlikte yukarı yönlü ilk sinyali bakın şu şekilde aldığında şu mumu yapıp şurada burada bir tane bakın tepede bir tane güçsüzlük belirtisi olmasına rağmen bu doji gibi bir şey. Sonra tekrar yoluna devam etmiş. dört saatlikte hiç o görüntü yok. Olduğu gibi devam gözüküyor. <clears throat> Yani şu aşamada bu tamamen temkinli olmak lazım. Yani bundan bir cacık olmaz. Ben size söyleyeyim. Şunları da alayım. Yani buradan alacağım da burası dip yaptı falan hikaye. Aynen yön aşağı. Yani alıp da elinize elinizde patlamasın. Şöyle haşırt diye kırmızı mum eli kulağında. Hızlıca Nasdaq'a bakalım. Bakın Nasdaq yukarı yönlü hareket yapabilir demiştim. Ok koymuştum. Şöyle bir hareketinde şurada aslında gözükmüyor. Bakın bir yeşil mum var. Bugünün şeyi bu. Yukarı yönlü hareket yaptılar fakat kafasına vurdular. Görüyor musunuz? Yani Tesla. Ha, Tesla da yukarı yönlü hareket yapabilir demiştik ama ok, koy, ok koymamışız. Hani yirmi günlüğe gelir. En fazla taş çatlasa buraya gelir demiştik. Hani bakın bunda da yukarı gitmiş fakat mumun yarısından fazlasını geri almış. Yani neyse okumamıza gerek yok. Muhtemelen burada da şurada alanlar hop kar realizasyonunu yapacaklar. Devam eder mi bilmiyorum. Ederse de tepede iki yüz elli beş seviyesi en aşırı derecede güçlü bir direnç. Gideceği en fazla orası. O da zaten elli günlüğün altında. O şekilde aşağı doğru yoluna devam edecektir. Sonuç itibariyle bazı yorumcular, YouTuber'lar işte bull run başladı. Yakında short account'lar patlar. Onun da işte yukarı yönlü shortlar patladıkça yukarı yönlü hareket devam eder. Uçarız kaçarız diyorlar. Sanmıyorum. Yakında kırmızı bir mumla milletin eline verebilirler. Böyle bir uyarı videosu yapmak istedim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon almamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.